Yapay zeka ile 1950'lerde tanıştık. 1998'de ev robotu, 2000'lerin başında ilk insansı robot geliştirildi. 2012 yılında Apple cihazlarında Siri'yi kullanmaya başladı. Ve bugün nesnelerin yapay zekası, nesnelerin interneti işlemlerini daha verimli gerçekleştirmek için hayatımıza girmiş oldu. Nesnelerin yapay zekası bize sayısız uygulama alanı sağlıyor. Veriler güvenli bir şekilde depolanıyor, bağlantılar hızlı ve güçlü şekilde inceleniyor. Yaşam alanları kişiselleşiyor. Bankalar dolandırıcılık davranışlarını fark edebiliyor. Sensör, kamera gibi cihazların gelişimi sağlanıyor. Nesnelerin yapay zekası, geleceğin dijital dönüşümünün de anahtarı. Şirketler çok kısa sürede büyük miktarda veriyi işleyebilecek. Perakende ürün pazarı kişiselleştirilebilir ürünler sunabilecek. Nesnelerin yapay zekasıyla iş verimi ve güvenliği artacak. Akıllı şehirlerin ihtiyaçları anlık olarak belirlenebilecek. Doktorlar akıllı cihazlarla teşhiste bulunabilecek. Gelecekte cihazlar nesnelerin yapay zekasıyla bakımlarını kendileri yapabilecek. İnsanlarla bilgisayarların dijital entegrasyonuysa 2030 yılına kadar tam anlamıyla sağlanmış olacak. Geleceğin dijital dünyasında teknolojinin tüm bileşenleri hızla değişiyor. Nesnelerin yapay zekası ise bu dönüşümü daha inovatif bir boyuta taşıyor.